Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte gameplay atacağız. Ee, Peki bu video kaç like gelmesini istersin?
Fark etmez. Ne kadar atarlarsa.
Vallahi bir iki üç like atın. O zaman videomuza geçelim. Ve selam ve selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ebe. Heh.
Of be. <laughs>
Arkadaşlar bu arada takip etmeyi unutmayın kuzenimin hesabını. Onu şuraya bir yere onu şuraya bir yere koymuşumdur.
Arkadaşlar İshak benim hesabımı şu savaş sitesine koyar. Arkadaşlar bu arada benim benim tak atlayacağım mı yarın? Ananı ben atlatıyormuşum.
Gerizekalı.
Ben atlatıyormuşum. Farkında değilim. Oraya gidecek bir yer kalmadı şimdi. Ne yapacağız?
Watch out!
İshak sen ayrılsan benden. İshak ayrıl git başka yere. Ayrıl. Ayrıl seri git.
Çalak arabayı. Koş koş koş. Çap çap.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Koş. Canlanma kartını da verin. Arkadaşlar yemin ederim arabayı görmesem yemin ederim bu arabayı görmesem böyle bir şey yapmayacak.
Oğlum. Arkadaşlar çok şanslıyız. Şansa bak.
Ama bir arabayı görmesem yemin ederim ki böyle bir şey yapmayacaktım sen.
Arabamdan çarp seviyorum. Çift kalem amca.
Evet. İshak eve gir. Bende ne silah var ne bir şey var.
Bende var.
Tam mermi oldu. Yani çok iyi finishle.
Yes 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 bro yes.
Finishle. Tamam.
Yok.
Benim önümde var. De. Ses alıyorum.
Ne sesi? Kaç aç ölme. Nerede? Helal. Ya.
Oğlum bu arada adam adam bizim zengin olduğumuzu zannetti. O yüzden evin içine saklandı.
<laughs> Doğru.
Hmm. Atacağım kendimi de balkondan. Aa, ananı şu arabayı bir yakından skop açıp baksana.
Kapı açık mı?
Ananı. Ay ay ay, yakından ama.
Oo, çok gerçekçi lan. Paşa hadi bununla bir fotoğraf çekerek.
Hı. İshak video
Çektim. Neyse hadi gel gidelim, çok zenginiz.
zenginiz. Sen ayırmak ister misin?
Hayır. Ya da ver ver ver. Ver ver ver.
Bak.
Ver
Bak bir dakika bir dakika. İzle, bak. Bak,
ver hadi.
bak, bak sesini duyuyor musun?
Uf uf ateş çıkıyor.
Sesini duyuyor musun?
Ateş çıkıyor.
Tam sesini duyuyor musun?
Evet bak hadi.
E senin bot nerede? Neyse. Oğlum uzaktan araba ne güzel görünüyor lan. Uzaktan araba çok güzel görünüyor bu arada.
Abi ne varsa bana sal. Yok.
Marked a location.
Bari salsaydın belki. Neyse boş ver. Ne var? Ya oha.
M yedi yüz altmış. M yedi yüz altmış iki.
Yani
Help!
Siz
Help!
dürbün açmasaydın var ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
yat lan aşağı.
Bir dakika. Bak.
Sen doğamıyor musun?
Hayır git beni çağır.
Thanks.
Aa ne oldu?
Bak bende sen ça bende çağırma şeyi vardı. Hani yere atıyoruz çağrılıyor ya.
Ben, ben orada çağırıyorum.
Marked a location.
Bu, bu,
Ya sesle.
bu senin lootun mu?
Hayır benim değil.
Bak o adam yine geldi. Mal. Malsın bu arada biliyorsun değil mi? Çok iyi. Lan aşağı. Oğlum bir tane mekamız bir tane arabamız şu.
İshak ne oluyor burada? Bir tane mekamız bir tane oha. İshak sen meka, sen arabayla git ben mekayla gideyim.
Oğlum.
Help!
Aldım birini ama
Taşı.
başka bir yerden de sıkanım.
Watch out! This way to the play zone.
Onu kaldırdı bu arada.
Marked a location.
Arkamda.
Taşı bu arada ben lootumu yapamadım uçaya.
Ne?
Thank you.
Ben lootumu uça yapamadım.
Aga çok kötü oldu o zaman. Neyse dur dur. Ben bunu alırım. Bir dakika bende altı x var.
Nerede kaç?
Yani
Canı bir bayağı vurdu.
evet al.
Helal.
Yat lan aşağı.
Dur ben gideyim lootumu yapayım.
İshak alan çok vuruyor bu arada.
O dedi.
Help!
İshak yapma oğlum. Finişlenme.
Help!
İshak loot'u boş ver. Ne yapıyorsun ya?
Biraz hızlı değil mi?
İshak seni, seni tutarsan ben de ölürüm. Seni tutarsan ben de ölürüm.
Taşı. Beni taşıyacaktı.
Canımı görmüyor mu? Canım bir oğlum.
Hayır, hayır boş ver.
Quitleyek mi? Arkadaşlar video çıksın diye bir alayım mı?
Allah benim için. Bir ve iki kaldı.
Abi araba da gitti ya.
İki ve iki kaldı.
bir ve bir. bir ve bir.
Bir ve bir.
Alan çok küçük kaldı bu arada.
Marked a location.
Evin içinde gireceğim, pusacağım. Başka yapacak bir şey yok.
Adam da pusabilir.
Ya ben burada dursam
Hadi lan. Hadi lan sen de kaldık.
oradan görünüyor.
Sen de kaldık. Sendeyiz. Sen başarırsın. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Oğlum başı gidip lazeri alsana. Lazerle daha iyi vurarsın. Lazerle daha iyi yukarıda.
Nerede oğlum lazer? Bomba sesi aldım.
Lazerle daha iyi.
Aldım.
Oğlum. Bomba falan. Bomban varsa at. Bomban varsa. Ee, bolo ya da bomba varsa at ona, belki yanar. Alan zaten sende karşı evinde geri zekalı.
Or oğlum.
Evet arkadaşlar, ee, güzel videoydu.
Videomuzun sonuna geldik.
Güzel videoydu.
Sonuna geldik.
Ee,
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Sondaki adam bu arada bana çok büyük hayal, hayallik yapmış.
arkadaşlar inşallah iki ya da üç like gelir. iki ya da üç like gelince devamı gelecek. Hadi bay bay.